Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Takipçi arkadaşlardan biri sürekli yazıyor. Usta eski videolardan anlamıyoruz diye. Şimdi eve göre zeytinyağlı biber dolma çekeceğiz. Biber dolmaları da e, alırken çok irisini almayın. Bir de fazla sert olmasın. Şuradan baş parmağımızı bastırarak çevire çevire ne yapacağız? Biber dolmalarımızı kıracağız. E, bu sapını ister kapak olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz e, domates kapağı kullanırsınız. Hemen şöyle tekrar bir tane daha gösterelim. Kurutacağım. O aşamada e, pilavını hazırlayacağız. Arkadaşlar e, orta boy bir tane e, biber dolmaya ortalama yirmi gram pirinç gider. yirmi gramdan fazla hesaplamayın. E, elinizde çok pilav artar. Bir tane biber dolma yirmi gram pirinç. yirmi gramı geçtiği anda elinizde çok fazla pilav çıkar. Şu anki yapacağım biber dolma on iki on üç adet ama biber dolmaları ufak olduğundan dolayı bir su bardağı pirincimiz yeterli. Pirincimizi soğuk suyla ıslıyoruz. Sıcak suyla ısladığımız zaman sıcak suyu içine çeker. Daha sonra su ayarı yapamayız. Pirincin dengesi bozulur. Hem de pirinçte kırılma olur. Pirincinizi elinizden geldiği kadar soğuk suyla ıslayın. Yani çeşme suyuyla. İç pilavı yaparken de ne kadar bol soğan o kadar lezzet demek. Ee, evde olan malzemelerden olacak. İşletmeye göre olmayacak. Elimizde ne varsa, evde ne varsa o malzemelerden yapacağız. Soğanımızı da çok ince doğrayacağız. Soğanımız hazır. Pirincimizi de ısladık. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Şimdi yağını ilave ediyoruz. Ee, bu yemek biraz bol yağlı olacak. Hem zeytinyağı hem sıvı yağ katacağız. Sebebi de e, bu yemek soğuk yenen bir yemek olduğundan dolayı dolaba girdiğinde zeytinyağı ne yapar? Donma yapar. Sıvı yağ da onun donmasını önler. Arkadaşlar yağımızı kattık. Ocağımızın altını yaktık. Yarım fincan sıvı yağ, yarım fincan da zeytinyağı kattım. Önce yağımız bir ısınsın. Yağımız ısınmaya başlamış. Önce soğanımızı bir kavuracağız. Arkadaşlar bunda soğanı çok iyi kavuracağız. Daha önce de söylediğim gibi ne kadar bol soğan o kadar lezzet demek. Neredeyse pirinçle yarı yarıya soğan kullanmamız gerekiyor. Lezzetli bir yemek için. Soğanın acı kokusunu çıkaracağız. Bunun içinde soğan kokusu olmayacak. Hafiften bir karamelize gibi koku olacak.
Neredeyse soğan içinde eriyip kaybolacak. O kadar kavuracağız. Soğan da şekerini dışına atmış olacak. Arkadaşlar soğanımız kavrulurken hemen şunu da göstereyim. Burada yarım fincan kuş üzümü var. Ilık suyun içine bastım. Hem yıkayacağım hem de üzümle şöyle hafiften bir şişme yapacak. Şöyle soğanı bir gösterelim. Soğanımız içinde eridi. Şekerini attı. Tam istediğimiz kıvama geldi. Pirincimizi süzdürdüm. Soğuk suyla yıkadım. Pirincini atıyoruz. Şimdi diyebilirsiniz usta e, sen bu yemekte fıstık kullanmadın diye. Arkadaşlar fıstığın kilosu çok pahalı. E, herkesin evinde de yok. Evde olabilen malzemelerden yapmaya çalışıyorum. Pirincimizi de iyice bir kavuracağız. Pirinçler birbirine yapışmaya başladığı zaman olmuş demektir. Ondan sonra direkt baharatlarını atacağız. Orta ateşte pirinci kavurma işlemine devam ediyoruz. Şöyle bir gösterelim. E, pirinç zor karıştırılıyor. Birbirine toplanmış. Bu ne demektir? Suyunu ver demektir. Zamanı gel demektir. Ortalama otuz otuz beş saniye içerisinde bu dağılmaya başlar. Hemen baharatlarını atacağız. En yakın kırmızı toz biber vardı. Ondan başlayayım. Tepeleme bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber katıyorum. E, bu yemekte salça kullanıyorlar. Bana göre salça doğru değil. Yeteri kadar tuz atıyoruz. Tuzumuz da bir tatlı kaşığı olacak. Yarım çay kaşığı karabiber. Yarım çay kaşığından biraz daha az yeni bahar. Bir çay kaşığı tarçın. Şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar bundaki en önemli olaylardan biri de su ayarı. Kuş üzümünü yıkadık, süzdük. İçinde tozu falan kalmadı. Bunda şeker kullanmayacağım. Sadece pişirirken üzerine atacağım. İçinde kullanmayacağım. Sebebi de e, kuş üzümü yeteri kadar şeker oranını yükseltir. Suyu verirken de pilavın azlığına çokluğuna aldanmayacağım. Normalde bire bir buçuk su yer. Biz ne yapacağız? Bunun yarısını vereceğiz. Sebebi içinde soğan bol olduğundan dolayı, bir de dolmanın içinde pişeceğinden dolayı. Hemen şöyle göstereyim. Su çok az gibi görünecek şimdi size. Bir su bardağı su verdim. İçinde kaynadığını göreceğiz. Göreceğiz ki buhar döngüsü olacak. Buhar döngüsü olmazsa buhar altta kalır. Altı su gibi, üstü kıtır kıtır olur. Kapağı kapatıyoruz. Suyu kesinlikle bir su bardağını geçirmeyin. Bir su bardağından az verin. Sorun yaşamazsınız. Bir su bardağını geçmesin. Ortalama bunu on dakika en kısık ateşte ne yapacağız? Demlendireceğiz. Ocağın altında göstereyim şöyle. on dakika bunun kapağına bir daha dokunmayacağız. Arkadaşlar hemen pilavımızın kapağını açalım. Tencere büyük olduğu için pilav size az gibi görünebilir. on tane biber dolmaya göre bu tarif.
Şöyle bir karıştıralım. Biraz daha soğusun. Bu kenarda beklerken hemen malzemesini doğrayacağız. Bir tutam maydanoz. Şöyle göstereyim. Bir tutam dereotu. Bir tutam da yeşil nane. Eğer elinizde yeşil nane yoksa kuru nane katabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Pilav az bir soğusun, birleştireceğiz. Yeşilliği şöyle bir karıştırdık. Arkadaşlar burada ne var? Maydanoz sapı var, dereotunun sapı var. Ayıkladığımız. Hemen onu da tencerenin dibine koyuyoruz. Hemen şöyle bir soğan doğrayalım. Soğanın kabuklarını atmasaydım e, onu altına yerleştirirdim. Soğan kabuklarını attığım için ne yapayım? Hemen bir yarım soğan doğruyorum. Niye benim yemeğim güzel olmasın? E, biz işletmelerde işte iki yüz üç yüz porsiyon yaptığımızdan dolayı ne yapıyoruz? Dibine bir kapak kapatıyoruz. E, tencerelerimiz büyük olduğu için herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Evde dibine kapak kapattığımız zaman ne yapıyor? E, buhar sıkışıyor. Kenarından atıyor. Ocağı, evi mahvediyor. Başımıza bela oluyor. Buna bugün kapak kapatmayacağım. Evde sizin yapabileceğiniz şekilde yapacağım. Hemen elimizde e, limonumuz var. Şöyle hafiften kararan yerini aldım. Limon da bu ara e, altın değerinde. Şöyle dibini, limonun kenarlarını, köşesini, işe yaramayan yerlerinde koyalım ki daha lezzetli olsun. Sıra geldi biberlerimizi doldurmaya. Arkadaşlar şöyle bakın. Üst tarafında sadece ve sadece bir parmak denecek şekilde boşluk kaldı. Pilavı sıkıştırmıyoruz. Pilavı sıkıştırmıyoruz. Şöyle göstereyim. İsterseniz çıkarttığınız biber saplarını buna kapak olarak kullanabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Şöyle bir tane daha gösterelim. Çok bastırmadan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam ağız kısmına kadar yaklaştırıyoruz. Normal e, çiğ pirinç gibi doldurmayacağız bunun sebebi de e, buna yarı yarıya su verdiğimizden dolayı. Normal çiğ pirinç olsaydı bunu yarıya kadar dolduracaktık. Yarı yarıya su verdiğimizden dolayı bunu yarıya kadar değil, ağız kapağına kadar dolduracağız. Sadece fazla bastırmayacağız. İçinde az bir şişme yapacak. Şimdi biraz sonra domates kapaklarını da koyacağım.
Ağız kapağına kadar doldurduk. Bunu bastığımız zaman görüyor musunuz? Yarıya kadar göçüyor. Biz bastırmayacağız. Domatesiyle beraber bastıracağız. Arkadaşlar takipçi arkadaş kaşıkla doldurduğumu göster dediydi. Onun için kaşıkla doldurduğumu gösterdim normalde. Elimizle şöyle basarız içine. Hafif hafif. Görüyor musunuz? Ağzına kadar geldiği zaman bırakırız. Takipçi arkadaşımın isteği yerine gelsin diye kaşıkla doldurdum. Ondan sonra ne oldu? Evde kendimiz doğal nasıl yapıyorsak o şekle getirdik. Daha önce de söylediğim gibi on adet bibere bir bardak pirinç yeterli. Şöyle bakın tam geldi. Burada on iki on üç tane var ama bunun şeyi düşük. Biberler biraz ufak olduğundan dolayı. Ben biberlerin kapağını kullanmayacağım. Görseli güzel olsun diye buna kapak yapacağım. Hemen şöyle bir domatesi bir dörde bölelim. Dörde böldükten sonra bir sekize bölelim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Domates içinde eriyecek. Sadece kapak olacak. Güzel bir şekli olacak. Bir tane daha göstereyim. Hepsini göstermeye çalışırsak yarım saatimiz geçer. Eğer domates içine sığmıyorsa şöyle elinizle bir ezin. Biberi kırmayın. Domatesi içine sığdırın. Şimdi hepsinin kapağını yapalım. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Kimse demesin ki biber sapı işe yaramıyor. Hemen şöyle aralara birer tane de biber sapı attım. Bunlar da biberlerin içine göçmesini önleyecek. Görselliği bozulmayacak. Arkadaşlar sıra geldi su ayarına. Suyu ayarlarken de suyu biber dolmaların yarısına gelecek şekilde vereceğiz. Pilavların üzerinden vermeyeceğiz. Biberlerin içine dolmasın. Biberler yumuşadığı gibi ne demektir? Yemeğimiz olmuş demektir. Şöyle şuradan, burada daha fazla boşluk var. Oradan verelim. İşletme olsaydı e, biz buna altına koyduğumuz kapağın üstüne kadar su koyardık. O zaman tam ölçüsü olurdu. Evde de şöyle bir daha bakıyorum. Biberlerin yarısına doğru yaklaştı. Altını kapattı biberlerin. Şöyle yakından göstereyim. Görüyor musunuz? Bu tamam. Şimdi sıra geldi tuzunu şekerini atmaya. Arkadaşlar zeytinyağlı yapıyorsan tabii ki ne yapacaksın? Yağ koyacaksın. Burada bir fincan zeytinyağıyla sıvı yağ karışık yağımız var. Hemen onu da üzerine döküyoruz.
Az bir tuz serpiyoruz. Çok fazla değil. Pilavın içinde şeker kullanmadık. Kuş üzümü pilavın içine yeteri kadar şeker verecek. Sadece dışındaki biberlerin acı kokusunu kıracak. Yarım çay kaşığı civarında şeker attık. Üzerine şöyle bir kapak kapatıyoruz. Tabak kapatıyoruz daha doğrusu. Kaynadığı zaman biberleri yukarıya doğru attırıp biberlerimizi bozmasın. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yaptık. Kapağı kapatıyoruz. Üzerine bilerek limon koymadım. Bir yemeğe daha lezzetli yapayım diye ne kadar çok malzeme katarsan o kadar yemeğin lezzetini bozarsın. Kaynadıktan sonra ne yapacağız? Altını kısacağız. İçin için buharında pişirir gibi pişireceğiz. Şimdi yemeğimizin kaynamasını bekliyoruz. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kenardan, kenardan da görünüyor. Kapak camlı. Şöyle de gösterelim. Biberimiz kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyoruz. Elimi yakmadan şöyle göstereyim altında. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle az bir şey daha açtım. Bu ayarda ortalama yarım saat biberler yumuşayınca pişmiş olacak. Ee, biberin kalitesine göre değişir. Bu kırk dakikaya da sarkabilir. Yarım saat sonra kontrol edeceğiz. Hemen şöyle yemeği bir kontrol edelim. İçindeki su sizi yanıltmasın. Şöyle çatalı bastığımız zaman çatal çok rahat girecek içine. Geri çekmeyecek. Eğer geri çekerse olmamış demektir. Yemeğimiz olmuş. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Altını kapatıyoruz. Buna ortalama bir on dakika hiç dokunmayacağız. Arkadaşlar hemen biber dolmamızı bir gösterelim. Görüyor musunuz? Ölçüye uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Tam ev usulü bir biber dolma oldu. Tabi dibinde de bolca bir zeytinyağı var. Şimdi birazdan o zeytinyağını da üzerine kaşıkla dökeceğiz. Suyunu çekti, zeytinyağını dibinde bıraktı. Dibindeki suyun da soğanın, maydanozun, dereotunun sapları var. Hafiften de bir limon ekşisi var. Arkadaşlar videoyu başta yaparken söylemiştim. Doldururken içine doğru bastırmayın. Hafiften bir şişme olacak. O şişme tam ölçülerde olacak. Biber dolmanız ne eksik ne fazla olacak. Ee, onu anlatmaya çalışmıştım. Şöyle görüyor musunuz? Bunu soğutun. Dolapta üç gün dört gün boyunca bozulmaz. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Şöyle dibindeki suyu da göstereyim. Çok az bir su kaldı. Zeytinyağıyla beraber. Görüyor musunuz? Zeytinyağı sızması var.
Arkadaşlar Instagram'da yazan bir tane takipçi arkadaşımız var. O rica etti özellikle. Usta ben yapıyorum, yarısı boş yarısı dolu. Pirinçlerimin yarısı pişmiş yarısı çiğ oluyor diye, ya hamur gibi. Bu ölçüye birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Şöyle hafiften de bir limon sıkalım. Yemeğimiz bu. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.